Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. İhtiyacımız var olmazsa söylemeyiz. Abonelikler, beğeniler bir hayli kıymetli. Dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza bir Beşiktaşlı taraftar çıkacaktır. Sayenizde videomuz onların da önüne düşmüş oluyor. Bu anlamda sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen gündemimize girelim. Beşiktaş şampiyon olur mu? Beşiktaş'ın içinde neler var? Santos gidiyor, yeni bir teknik direktör geliyor ve ötesinde 3 tane yerli harekatı başlamış durumda. Tüm bu gelişmelerden haberdar edecek oldum. O güzel video geliyor ki ben de Beşiktaş'a oldukça yakın bir ismim. Yıllarımı vermiş olduğum Türk futbolunda Beşiktaş'ın yeri de bir ayrıdır. Çünkü Kara Kartal'ın olmadığı Türk futbolundan söz ederken tat tuz almıyoruz arkadaşlar. Yani kimse böyle olmasını istemez. Sadece iki takımın yarıştığı bir lig değil, birçok takımın katılımcı olduğu zirvenin tadı daha başka oluyor ve olması da gerekiyor. Öte yandan Beşiktaş'ın bu yarışmacı halinden uzak kalması ki o kimliğe bürünememesi Türk futboluna olduğu gibi taraftarlarına da zarar veriyor. Yani üzüyor. Türk futbolunda kesinlikle zirvede olması gerekiyor. Dediğim gibi iki takımlı bir ligin tadı tuzu pek olmuyor. Yayıncı kuruluş da bunu istemiyor. Yani üçlü katılım halinde çok daha farklı Türk futbolundan ve heyecandan söz edebiliriz. Neyse, Beşiktaş bu anlamda ne yapıyor? Yeni bir heyet geldi. O heyetin yapmış olduğu çalışmalar var. Beşiktaşların inancı pek yok. Onlara pek inancı kalmadı. Devre arası hani çok panik transferler yapıldı, neden yaptınız sorguları derken hani takım içerisinde özellikle Samet Aybaba'nın sazı ele alarak çaldığını ve ötesinde hani tüm yetkilerin yavaş yavaş ona verildiği bir ortamda yeni sezonda Beşiktaş böyle ucuz etin yahnisi gibi ya tutarsa mantığıyla transferler yaparak yeni sezona hazırlanacak mı? Yoksa işte o düştüğü yerden, hani derler ya yiğit düştüğü yerden ayağa kalkar misali ayağa kaldıracaklar mı? Düşünce bu yönde ve not Beşiktaş taraftarlar notunu yeni sezonda yeni yönetimine vermiş olacak. Hani çok parası olan, hani büyük takımlarla diyaloğu oldukça iyi olan başkanlarıyla olan Başkan Hasan Arat'ın eylemlerini sabırsızlıkla bekliyorlar diyebiliriz. Şimdi Beşiktaş'ta 3 yerli transfer hamlesi var. Bu isimlerden bir tanesi ki olur mu? Bana kalırsa olması gerekiyor. Çünkü Umut Meraş artık demekten de dilimiz yoruldu. Beşiktaş'ın sol kanatına alternatif bir isim lazım. Üstüne üstlük yarışmacı olabilmesi adına inatçı bir teknik direktörün değil de hani pozisyonu iyi koklayabilen ve takımı ayağa kaldırabilecek olan, inatçı olmayan, yaşı kemale tam anlamıyla ermemiş olan bir teknik direktöre ihtiyacı varken hamle futbolcularına kıymetli olacak olduğu yeni sezonda Beşiktaş Levent Mercan'ın gözüne kestirmiş durumda. Şimdi gözüne kestirmiş derken Oyuncuya Fenerbahçe'de talip ki zaten bu tür senaryolarla sık sık karşı karşıya kalacağız. Biri isteyecek, diğeri alacak derken hani Beşiktaş'ta bu yarışın gerisinde kalmaması adına özellikle yerli futbolcular anlamında adımlar atması gerekiyor ki gelecek sezon 12 yabancı sınırlamasının getirileceği bir ligden bahsediyoruz. Levent Mercan konusunda siyah beyazlar Karagümrük'te bir görüşme yaptı, gerçekleştirdi ve devamında gelecek. Şu anda Fenerbahçe'ye daha yakın gibi gözükse de sol bek için ideal adayın Levent Mercan olduğunu düşünmüş olsalar gerek ki Beşiktaş bu noktada önceliği ona vermiş durumda. Ve Berkay Yılmaz genç bir futbolcu, Freiburg'un futbolcusu, gurbetçi bir isim. Beşiktaş bu isme de göz kırpıyor. Özellikle Galatasaray'ın kadrosuna katmak için çaba harcadığı oyuncu için hamle sol bek olacağından dolayı siyah beyazlar bu isme de göz kırpıyor. Bu isme de evrilmiş durumda. Bir başka yerli isim arkadaşlar ki bu arada şunu belirteyim. Daha evvel de belirttim. Tekrara da düşmek istemiyorum ama söylemem de gerekiyor. Salih Uçan Trabzonspor'la anlaştı. İşin doğrusu Beşiktaş hem Cenk Tosun'a hem Salih Uçan'a bay bay dedi. Bunun temel sebebinde de yeterli olmadıkları düşüncesi hakimdi. Evet, sebep böyleyken tabii ki yeni yerli transferlerin en azından onların daha üstünde olması gerekiyor ki hani gönderdiğinizi aramayasınız. Bir de Oğuz Aydın, Alanyaspor'un sol kanat oyuncusu. Bu sezon iyi işler yapıyor, göz kırpıyor, heyecan veriyor ve umut veriyor her şeyden önce. Ve Alanyaspor'un en değerli futbolcusu olduğundan söz edebiliriz. O da bir hamle sol kanat oyuncusu olarak Beşiktaş'ın listesinde yer alıyor. Beşiktaş Alanyaspor'la bir görüşme yaptı. Fikir alışverişinde bulundular. Fikir derken durumunu sordu ve resmi teklif için bu 3 oyuncuya da teklif götüreceğinden söz edebiliriz. Levent Mercan ve Berkay Özcan mı diye soracak olursanız ben Levent Mercan dedim arkadaşlar. Ama Berkay Özcan da yabana atılacak bir futbolcu değil. Tabii ki bu iki oyuncuya teklif götürürken diğer taraftan olumlu dönüşler aldıkları takdirde ilk etapta Levent Mercan'ı düşüneceğinden bahsedebilirim. Ve Masuras arkadaşlar Trabzonspor'la söz kestiği yönünde prensip anlaşmasına vardığı yönünde çıkan haberler vardı. Yunan basını artık onu Beşiktaş'a servis etmeye başladı. Sağlam bir kanat oyuncusu, bunu belirteyim. Mutlu olacaksınız transferin gerçekleşmesi halinde. Ama şu anda iki taraflı yazılıyor. Yani hem Trabzonspor'a hem de Beşiktaş'a yazılmaya başlandı. Hatta öncesinde Trabzonspor'a yazılırken bir anda devreye Beşiktaş'ın girdiğini, sol ve sağ kanat oynayabilen milli futbolcu için ki bonservisi elinde bir ayda kıymetli oyuncu için Beşiktaş gemileri yakmış durumda. Diğer taraftan sizlere bir Redmond haberi vermiştim. Aslında Beşiktaş'ın ilacının Redmond olduğundan da bahsetmiştim. Hani 8-10 oynayabilen, ağızlarda damakta tat bırakarak Beşiktaş'tan ayrılan ve Beşiktaş'ta zor durumda bırakarak gittiğinden dolayı şu anda Başkan Hasan Arat ve Yönetim Kurulu ve Teknik Heyet tarafından kapıların kapalı olduğu bir futbolcu olduğundan söz edebiliriz etmesine de, ama bir de gerçek var. Beşiktaş onun gibisini bulamadı. Yani yapmış olduğu transferlerde şu ana kadar görülen o ki siyah beyazların İsviçre çakısı olan Redmond'a ihtiyaç duyduğunu gözlemliyoruz. Hem kanatlarda hem 8-10 numarada oynayabilen Gerçekten iyi bir futbolcuydu. Yani Beşiktaş için de önemli bir kayıp olmuştu. Eğer ayağa kalkmak istiyorsa bu gibi kendisini ispat etmiş futbolculara dönmesi gerekiyor. Ama diğer taraftan transferi kolay olur mu? İstedikleri takdirde çok kolay olur çünkü oynamıyor, kadroda kendine yer bulamıyor ve yeniden Beşiktaş macerasına atılmak için harekete geçmiş durumda. Haber gönderdi, gönderiyor, göndermeye de devam edecek gibi ama şu anda Beşiktaş'tan kendisine olumlu bir dönüş olmadı. Ve çıktı, Beşiktaş şampiyon olur mu? Ligi 3. olarak bitirirse çok şeyler olabilir arkadaşlar. Buna hazırlıklı olun. Çünkü FIFA ile ilgili olarak her ne kadar muhabirler, bakın muhabirler hani bu işin dışında kalıyor, bu işe pek karışmıyor. Türkiye Futbol Federasyonu sadece ekiplerinizi yenileyin çağrısında bulunduğu ifade edilmiş olsa da böyle bir şey yok arkadaşlar. FIFA nedir? Dünya futbolunun patronudur. FIFA sadece organizasyonları düzenleyen değil, futbolun tepesidir. Bir yerde sıkıntı varsa bulaşır, karışır. Ki karışmıştı, iyi hatırlıyorsunuz. Şimdi benzeri bir durumu Türk futbolu yaşıyor ve sonuna kadar da gidecek gibi. Bakın durup dururken Galatasaray videoları ortaya çıkmadı. Galatasaray derken hani Galatasaray bir maçında yaşanılan hakem faciasındaki o detayların bir tesadüf eseri yayınlandığını düşünmeyin. FIFA tabii ki işin içinde olacak. Şöyle de düşünebilirsin. Bir mahkeme var. Mahkeme kararını veriyor. Fakat bu karardan memnun olmayanlar ne yapıyor? Bir üst mahkemeye gidiyor. Yani temyize gidiyor. Burada da şöyle, TFF'nin kararından mutlu olmadıkları zaman FIFA'ya gidecekler. FIFA'da yaptırım gereği duyarsa gereğini yapacaktır. Şimdi şampiyonluk mücadelesi veren iki takımın da gerekli yaptırımlar için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurduğunu biliyoruz. Şayet Futbol Federasyonu kararları eğer olumlu bir şekilde gerçekleşmediği takdirde, yani gereğini yapmadığı takdirde yol FIFA'ya doğru gidecek, açılacak ve FIFA kararını verecek, vermesi verecek. İşte bu anlamda sürpriz bir Beşiktaş şampiyonluğu olabilir diyorum. Yani böyle bir beklentim var. Absürt gelebilir ama benim böyle bir düşüncem var ki sadece düşünce bazında kalmıyorum. Futbolun içinde olduğumdan dolayı ve yakından takip ettiğimden ötürü şu anda her şey toz pembe gibi gözükse de olmadığını söyleyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.